Herkese selam dostlar. Ben Basri Şemen. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi dostlar biliyorsunuz ki endeksimiz çok yukarılara kadar çıktı. Ve fiyat bazında eğer hisse senetlerine baktığımızda hepsinin çok fazla yükseldiğini görüyoruz. Yani teknik verilerine baktığımızda aslında birçok hisse senedi uçmuş gitmiş, pahalı gibi gözüküyor. Örnek e, daha geçen sene on dört lira olan bir hisse senedi, şimdi birazdan ondan bahsedeceğim. Ben videosunu yapmıştım, on dört T L'lerdeydi. Şimdi kırk T L'lere çıkmış. Ve bu tarz hisseleri yaptığımızda, yorumladığımızda hemen şöyle bir yorum geliyor. İşte bundan yedi ay önce on dört liraydı bu, kırk lira olmuş, nasıl ucuz, nasıl böyle bir hisseyi yorumluyorsunuz gibi yorumlar geliyor. Şimdi şöyle düşünün, on dört T L iken de bu arkadaşlar, yani böyle düşünen dostlar, arkadaşlar bu sefer de yedi ay önce yedi liraydı diye düşünüyorlar ve bu fiyattan alınmaz diyorlar. Yani kırk liraya çıktığında bu fiyattan alınmaz. seksen liraya çıktığında bundan sekiz ay önce kırk liraydı, alınmaz. E, nakit paralarıyla kenarda bekliyorlar. Şimdi kenarda beklediğiniz zaman nakitinizle şu anda bizim ülkemizin ekonomik durumuna göre ve ülkedeki enflasyonu düşündüğümüzde sizin o kenarda bekletmiş olduğunuz pahalı diye hisselere girmemiş olduğunuz para hiç olup gidiyor dostlar. E, hep geriye bakıyorsunuz. Keşke buradayken alsaydım, çok ucuzdu, şimdi çok pahalanmış. Böyle e, fiyatsal bakış açılarıyla her zaman borsada e, ya yerinize sayarsınız ya da kaybedersiniz dostlar. Çünkü e, dün yirmi lira olan bugün kırk lira, yarın altmış liraya gider. Hep seyretmiş olursunuz. Keşke kırk lirayken alsaydım dersiniz. E, bunu yapmak yerine burada aylardır anlatıyorum. Bir hisse senedinin piyasa değeri, defter değeri, fiyat kazanç oranlarına ve geçen yıllara göre e, öz kaynaklarının artışlarına, esas faaliyetlerinden olan gelirlerine, net dönem karlarındaki bariz yükselişlere e, ve şirketin mali durumuna, bilançosuna bakıp faaliyet raporlarına da baktıysanız eğer bu hisselerin çok ucuz hisseler olduğunu göreceksiniz dostlar. Şimdi bu videoda bir tane holding hissesinden bahsedeceğim. Benim portföyümde de var. Zaten kanalı izleyenler biliyor. Ben bu hissenin bundan altı yedi ay önce analizini yapmıştım. Belki sekiz aydır. Geçmiş zaman hatırlamıyorum. yedi sekiz ay önce analizini yorumladığımda, yani analiz yaptığımda, bu hisseyi yorumladığımda hisse on dört T L'ydi.
Ve çok beğendiğim bir hisse olduğunu, elimde var olduğunu, uzun vadeli bir şekilde tutacağımı söylemiştim. Geçtiğimiz günlerde bu arada şöyle de yorumlar geliyor. Şimdi satış zamanı, biriktirme zamanı değil ya da hisse alma zamanı değil gibi yorumlar geliyor. Biz zaten bundan on gün önce, on beş gün önce bütün portföyümüzdeki hisselerden kimisinden yüzde on beş, kimisinden yüzde yirmi, kimisinden yüzde otuz e, kar satışı yapacağımı buradan videomda sizlere söylemiştim, anlatmıştım dostlar. Tabii ki de geçmişte çok uygundan aldığım bir hissede kar realizasyonu yapmak gerekir. Ama şu anda malınız yok. Ee, hiçbir hissede değilsiniz ve hissenin de temel verileri sizlere ucuz olduğunu söylüyorsa ve siz yatırımcıysanız, yani e, alsatçı değilseniz, e, sabırsız değilseniz, kısa yoldan parayı bulmak gibi hayalleriniz yoksa, yatırım yapacaksanız, yani o şirkete ortak olmayı düşünüyorsanız, temel verilerde sizlere bu şirketin gerçekten de şu an bedava, ucuz olduğunu gösteriyorsa fiyatının hiçbir önemi yoktur dostlar. Bu yatırımcıların en büyük yapmış olduğu hatalardan bir tanesi. Ereğli Demir Çelik daha dün on beş liraydı. Şimdi kırk beş lira olmuş. Neden alayım? Ee, işte Tüpraş seksen beş liraydı, almadım. elli liraydı, almadım. Şimdi şu kadar artmış. Ne yapayım? Örnek veriyorum, bu fiyattan alınır mı? Ya da ülkede deprem olursa ne olur? Ülkede deprem olursa ben sizlere söyleyeyim, Allah korusun. Eğer ki ülkemiz büyük bir deprem yaşarsa, İstanbul üzerinde özellikle böyle bir e, beklen, yani beklendiği gibi büyük bir deprem olursa Borsa İstanbul tamamıyla, hani e, Ereğli ya da Tüpraş değil, dünkü videoda anlattığım hisseler değil, tamamı e, buna tepki gösterir ve çöker. Yani ciddi anlamda düşebilir dostlar. Çünkü bu tip şeyler e, borsayı aşırı derecede etkiler. Ama biz yarın deprem olacak gibi düşünüp ya da e, dün yirmi liraydı tekrar oralara düşecek gibi düşünürsek hiçbir zaman hiçbir şey alamayız. E, ki şöyle bir gerçek de var. Çok parası olan değil, çok malı olan zengin olur. Yani çok parası olan aslında zengin değildir ama çok malı olan muhakkak ki zenginliğe doğru gidiyordur. E, aslında çok malı olan insanlar zengin yani. E, malda kal, hayatta kal demek lazım. E, tabii ki doğru şekilde incelemelerimizi yapıp, bir tanesi yorumlamış mesela, işte sosyal medyada böyle yapıyorlar, işte e, anlatıyorlar. Bunlara sakın inanmayın. Orada e, yorumlarda bizi destekleyen kişilere de ithamda bulunuyorlar. Onlar danışıklı dövüş. Yani ben burada bu kanalda bir tek kişiyle dahi böyle tanışmışlığım dahi yok diyebilirim. Birebir tanıdığım hiç kimse yok. Sağ olsun bizleri seven insanlar var. Desteklerini de esirgemiyorlar. Açıkçası ben kanalımda sadece burada bir aile gibi olalım. Ee, bizi seven e, ve bizlerin sevdiği şekilde insanlarla paylaşımlarımız olsun istiyorum. Ee, Yani burada anlatımlarımızdan bir ders çıkartıp kendi araştırmasını yapıp bilinçli yatırımlar yapsın istiyorum insanlar. Amacım budur, maksadım budur. E, bu tip insanlar hep çıkıyor ama yani burada bana, hadi beni geçtim, e, orada yorum, iyi yorum yapan kişilere de ithamda hiç kimse bulunamaz. Bu kanalda herkes iyi niyetli ve e, herkes de e, doğru bildiği şekilde görüşlerini, düşüncelerini paylaşıyor. Herkes eleştirebilir ama ithamda bulunamaz. Çünkü biz burada yanlış bir şey yapmıyoruz dostlar. Burada hiç kimseye de yatırım önerisinde bulunmuyorum. Şimdi çok uzattık konuyu. Ee, neden borsada fiyatı çok yüksek olmasına rağmen, hani sekiz ay öncesine göre çok yükselmiş olmasına rağmen çok ucuz hisseler var? Bir tane kısadan örnekle sizlere anlatmak istiyorum. Bir holding hissesi dedim. Hala bedava, hala çok ucuz. Geçen sene on dört liradayken yorumladığımda, yani sekiz ay önce bu hisseyi yorumladığımda da bedavaydı. Şu anda kırk lira olmuş, yine bedava. Sabancı Holding hissesi çok da güzel, dürüst yönetilen bir hisse senedi. Bir şirket. Piyasa değeri şey, şu an bugünkü fiyatı otuz dokuz nokta kırk iki. Piyasa değeri, defter değeri sıfır nokta doksan dokuz. Ederinde bile değil. Yani ederine yakın ama ederinde bile değil. F K'sı iki nokta kırk sekiz. Böyle bir hisse senedi yüz lira bile olsa bu verilerle pahalı diyemeyiz. Teknik bizi hiç ilgilendirmiyor. Hani çok zirveye yükselmiş olabilir. Yatırımcı olursak eğer, biz yatırımcıysak bizim için e, tepelere çıkmış şey geri düşebilir dostlar. Yani otuz dokuz liradan otuz beş liraya, otuz iki liraya da bu hisse senedi düşebilir. Ama bu verilere göre, yani bu temel verilerine göre ucuzsa o hisse senedi teknik olarak düşüşe geçse bile tekrar yukarıya doğru toparlayıp yoluna hiç durmadan devam edecektir. Sermayesi iki milyar kırk milyon. En son dönem net karı yirmi yedi milyar iki yüz on beş milyon. Yani sermayesinin nereden baksanız e, sermayesinin on iki on üç katı net kar açıklamış bir şirketten bahsediyoruz. Halka açıklık oranı yüzde altmış dört, öz sermayesi seksen bir milyar beş yüz otuz iki milyon. Düzenli bir şekilde her yıl aralıksız düzenli bir şekilde e, temettü ödemesi yapıyor ve e, zaman zaman da pay geri alımları yapıyor ve bir nevi yatırımcısına, hissesine sahip çıkıyor diyebiliriz. Çok dürüst bir şekilde de yönetiliyor ki Sabancı Holding ülkemizin en güçlü holdinglerinden bir tanesidir. Ben Koç Holding'i de beğeniyorum ama Sabancı her zaman bir iki adım önde. Çünkü bu verilerine, temeline baktığımda Koç Holding'de ucuz ama Sabancı'ya göre biraz daha pahalı geldiği için ben Sabancı Holding'e yatırım yapmayı tercih ediyorum. Ve çok düzgün bir şekilde hemen her sektörün içerisinde var olan bir şirket.
E, şu anda da gördüğünüz gibi borsa endeks ne kadar yükselmiş olursa olsun hala temel olarak bu hisse senedi ucuz gözüküyor dostlar. otuz dokuz kırk ikiden alırsınız, belki üç gün sonra beş gün sonra otuz beş liraya düşebilir. Ben düşmez demiyorum. Ama bu hisse senedi elinizde altı sekiz ay, on ay, bir yıl tuttuğunuz takdirde emin olun ki herhangi bir e, bedelli bedelsiz sermaye arttırımına bölünmeye gitmezse emin olun ki kırk lira değil de fiyatı yetmiş seksen liralara, belki daha da üzerine çıkacaktır. Çünkü gerçekten de uygun. Ülkemizin en değerli şirketlerinden bir tanesi. E, bir bile değil piyasa değeri, defter değeri. F K'sı da iki kırk sekiz. E, daha ne olsun? İşte dostlar, e, baktığınız zaman örnek veriyorum Tüpraş dört yüz elli lira olmuş olabilir. Fiyatsal olarak çok yükselmiş olabilir. Grafiği önünüze açtığınızda böyle hiç durmadan yükselmiş gibi bir grafik görebilirsiniz. Teknik olarak pahalı olabilir. Ama yatırım mantığıyla yaklaşıyorsanız, eğer ki bir hisse senedine, bir şirkete ortak olduğunuzun hissiyatına varıp ve yatırım maksadıyla bu şirkete e, ortak oluyorsanız, para yatırıyorsanız emin olun ki üç ay, beş ay, bir yıl doğru şirkette beklediğiniz zaman çok güzel kazançlar elde edebilirsiniz dostlar. Fiyat olarak bakmayı ben hiçbir zaman doğru bulmuyorum ve her zaman geçmiş fiyata bakıp bugünü değerlendirmek de yanlıştır dostlar. Çünkü bu kadar enflasyonun olduğu bir ülkede hiçbir şey yerinde durmuyorken bu şirketlerin böyle şu an olduğu fiyatlarda durmasını beklemek biraz saçma bir düşünce yapısı. Buradan sizlerle bugün hala endekste çok uygun hisselerin olduğunu anlatmak adına bir hisseyle, portföyümdeki bir hisseyle örnek vermek istedim. Sabancı Holding hissesi şu an bugün bu fiyatlara, bu e, temel verilere göre çok uygundur. Yatırım için uygundur. Burada kesinlikle sizlere alın yatırım yapın demiyorum. Ben fırsat buldukça bu tip hisselerime elimde imkanım oldukça bu fiyatlardan dahi ekleme yapıyorum ki on dört lira değil, benim maliyetim çok daha aşağılarda olmasına rağmen hala elimdeki hisse sayılarını arttırmak adına böyle güzel, güçlü, hala uygun olduğunu düşündüğüm hisselere eklemeler yapmaya devam ediyorum dostlar. Burada e, fiyata bakıp bir tane grafik önünüze açık açıp e, bu hisse çok uçmuş, çok pahalıdır, e, görürsünüz, düşecek gibi. İşte ya da biz sanki burada en nefret ettiğim şey de şu: biz sanki burada birilerine hani bir şeyler aldırmaya çalışıyormuşuz, işte bir grup kurmuşuz, milleti kafa kola alıyormuşuz gibi yorumlar geliyor. Ya beni geçtim, bir de bu bizleri seven, bizlere değer veren, güzel yorumlar yapan kardeşlerimizle de ithamda bulunuyorlar. Ben burada çok fazla takılmamaya çalışıyorum ama gerçekten de bazı kişiler haddini çok fazla aşıyor.
E, dostlar e, araştırmanızı yapın. Borsada hala bu Sabancı Holding gibi e, temel verileri oldukça uygun olan hala çok ucuz kalmış hisseler var. Bunları araştırıp bulup geçmişe, geçmiş fiyatlara, kimin ne dediğine çok fazla takılmayın. Buna ben de dahilim. Benim düşüncelerime göre ya da başka bir üstadın, başka bir uzman kişinin düşüncelerine göre yatırım kararı almayın. Mutlaka ki bilançolarına, net dönem karlarına, esas faaliyet karlarına, fiyat kazanç oranlarına, F D F A V öklerine, e, yatırımlarına yani bir göz atın. Bir saatinizi, iki saatinizi bir hisse senedine yatırım yapmak için ayırın dostlar. En doğru sonuca bu şekilde ulaşacaksınızdır. Sizleri seviyorum. Kanalımıza ilk defa denk gelmiş kardeşlerimiz varsa bizlere destek olmak adına kanala abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Bir de dostlar e, lütfen like atalım, yorum atalım. YouTube bizi daha önlere çıkarsın. E, çok daha fazla insana ulaşırız belki bu sayede. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.